Siyonizm ve Türkiye adında bir kitap yazdı, bedelini hayatıyla ödedi. İsrail onu öldürdü. Bu kişi Doçent Doktor Yaşar Kutluay'dı. Yaşar Kutluay on sekiz Şubat bin dokuz yüz otuz bir'de Mersin'in Silifke ilçesinde doğdu. bin dokuz yüz altmış bir'de İbranice öğrenmek için gittiği Kudüs İbrani Üniversitesi'nde İbranice öğreniminin yanı sıra Yahudilik üzerine araştırmalarda bulundu. bin dokuz yüz altmış dörtte İslam Mezhepleri ile Yahudi Mezhepleri ve Mukayeseleri adlı tez çalışmasıyla doçent oldu. Siyonizm konusuyla da ilgilenen Kutluay, bir Yahudi devleti kurma fikrini ortaya atan Siyonist lideri Theodor Herzl'in hatıratını okudu. Türkiye'ye dönünce hatıratın Osmanlı Türkiye'si ile ilgili bölümlerini Türkçe'ye çevirerek Siyonizm ve Türkiye adıyla yayımladı. Bu kitabı hazırlama aşamasında İsrail Büyükelçiliğinin dikkatini üstüne çeken Kutluay, baskılara rağmen kitabı yayımlamaktan vazgeçmedi. bin dokuz yüz altmış dokuzda profesörlük için yeni bir eser üzerinde çalıştığı sırada bayram vesilesiyle gittiği Silifke'de on iki Aralık sabahı altı arkadaşıyla birlikte bir balıkçı motoruyla çıktığı Akdeniz gezisinden bir daha geri dönmedi.